Sizin kalplerinize ve amellerinize bakacak. Yapmış olduğunuz işlere bakacak. Yani makamınıza, boyunuza, posunuza, dış görünüşünüze, mallarınıza, saltanatınıza, mülklerinize, zenginliğinize Allahu Teala bakmayacak diyor Peygamber. Allah sizin kalplerinize bakacak. Sizin yapmış olduğunuz işlere, amellere bakacak. Amellerdeki ihlasınıza, samimiyetinize bakacak. Kalplerdeki olan niyete bakacak. Bu kalplerdeki niyet nedir? Bu muhabbet, bu sevgi kimin için bu kalpte barınmış? Mal mülk için mi? Yoksa dünya malı mülkü için mi? Yoksa Resulullah, Allah, Kur'an, dini mubin, İslam'ın sevgisi midir? Allah kalplerden haberdardır. Onun için Allahu Teala kalplerimize bakacak. Kalplerimizdeki olan niyete bakacak. Yapmış olduğumuz amellerimize bakacak. İhlas ve samimiyetimize. Onun için gelin malımıza, mülkümüze, dış görünüşümüze, makamımıza verdiğimiz vakti Rabbimize verin.